Arkadaşlar merhabalar. 11 Şubat elektronik YDS'sinden çıktık. Sınava giren arkadaşlar öncelikli olarak geçmiş olsun. Önce sınavla ilgili bir genel değerlendirme yapacağım. Sonra her bölümü ayrı ayrı analiz edeceğim. Ardından 25 Şubat yökdil ve 24 Mart YDS'ye, yazılı YDS'ye yönelik nasıl çalışmanız gerektiği konusunda sizi yönlendireceğim. Arkadaşlar sınavları değerlendirirken biz hani kolay, orta zorlukta, zor ve çok zor diye nitelendiriyoruz. Bu orta zorlukta bir sınavdı arkadaşlar. Yani özellikle Aralık ve Ocak sınavlarıyla karşılaştırırsak Aralık gerçekten çok zor bir sınavdı. Ocak zordu ama bu orta zorlukta bir sınav. Yani gerçekten zor diye, çok zor diye nitelendireceğim bir sınav değil. Neden? Bölüm bölüm açıklayalım. Öncelikli olarak daha önceki sınavdan çok farklı olarak giriş bölümündeki 6 kelime sorumuz kolay sorulardan oluşuyordu. Daha önce sınavda karşımıza çıkmış kelimeler var. Appropriately kelimesi var. Indispensable, defalarca tekrar edilen, elzem, gerekli. Utilization, daha önce defalarca çıkmış bir kelime. Cease fiilinden cessation, kesme fiili, durdurma. Elevate, azaltmak, dindirmek. Belki deviate from, sapmak da zorlanmış olabilirsiniz. Ama hani burada 6'da 5 çıkmanız gerekiyor. Eğer siz buradan 6'da 5 çıkamıyorsanız bu şu demektir. Kelimede ciddi bir eksiğiniz var arkadaşlar demektir. Bu anlamda WordUp gibi kelime programları, okuma stratejileri gibi okuma programlarıyla mutlaka kendinizi desteklemeniz gerekiyor. Hem yökdil sınavına hem de yazılı YDS'ye yönelik olarak. Şimdi deviate from sorusunda çeldiriciler zayıftı arkadaşlar. Psikolojik bir rahatsızlıktan bahsediliyor ve bu rahatsızlığı taşıyan insanların işte toplumun beklentilerinden saptığına dair böyle bir ifade vardı. Elevate fiilimiz azaltmak, dindirmek anlamındaydı. Cessation kesme, yani çeldiriciler kuvvetli değildi. Appropriately uygun bir şekilde. Indispensable da mesela dün benim çözdüğüm 20 sorudan oluşan, 21 sorudan oluşan bir test vardı. Mesela orada intelligible, unintelligible kelimesi, unfounded kelimeleri gibi kelimeler vardı. Ama seçeneklerde dikkatinizi çekti mi? 4 tane olumsuz kelime verilmiş, bir tane olumlu kelime vardı. O da şeyle ilgili. Arkadaşlar kök hücrelerin herhangi türdeki bir hücreye dönüştürülebiliyor olması, bu da araştırmacılar için çok elzem gerekli olduğunu anlatılmış zaten. Hani çok net indispensable'dır. Utilization kullanım da yine kolayca gidebileceğimiz bir seçenekti. Çeldiriciler kuvvetli değildi. Şimdi bunun avantajı ne? Şu. Eğer geçen sınavda olduğu gibi ilk 6 kelime sorusu çok zorsa, çeldiriciler çok kuvvetliyse bir kere moral olarak çöküyoruz, motivasyon olarak çöküyoruz. Sınavın geri kalanı kolay bile olsa zorlanıyoruz. Burada böyle bir sorunla karşılaşmadığımız için sınava zor, çok zordu, aşırı zordu diyemeyiz arkadaşlar. Orta zorlukta bir sınav. Şimdi Tense sorularına gittiğimizde hani biz pasif yapılardan sonra to'lu yapılar gelir diyoruz ya. Burada ise arkadaşlar buraya to have verb 3 yapısını vermişler. Sol tarafta işte are believed, have been believed gibi yapılar vardı. Birden çok olasılık vardı ama sağ tarafta bugün bile denilerek Hipokrat yemini ile ilgili bir ek bilgi verilmişti. Bugün bile bütün doktorlar Hipokrat yemini etmelidir diye bir must vardı. Bir de çeldiricisi may vardı arkadaşlar. Bütün doktorlar edebilir değil, etmeli demeniz gerekiyordu. Bence rahat çözebileceğiniz bir soruydu. Şimdi diğer bir sorumuz, sanırım burada bir without ifadesi var ama biz derslerimizde, çözdüğümüz testlerde, denemelerde, soru çözüm kamplarında çok net bir şekilde vurgularız. Her without gizli if değildir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani without'u gördünüz, hemen would'a gidelim olmuyor. İkincisi, buradaki yapılarda, testlerde çözdüğümüz şeyler var. Mesela işte am, is, are, verb ing, was, were, verb ing, will be, verb ing gibi yapılardan sonra for ya da since artı sürecin gelmemesi gibi. Bu kurallar buralarda çok işe yarıyor arkadaşlar. Bu health requiring sorusu Kırkpınar yağlı güreşleriyle alakalıydı. Düzenlemek fiili verilmişti. Sağ tarafta da arkadaşlar bir verb ing sadeleştirmesi vardı. Çözebileceğiniz bir soruydu. Diğer tarafta yine yerli Amerikalılarla ilgili bir ifade vardı. Tabii ki hani net bir past zaman ifadesi olmadığı için direkt şey düşünüyorsunuz ya, acaba present bir şey mi aramalıyım? Belki bu anlamda zorlanmış olabilirsiniz ama diğer tarafta had been passed ifadesinin devamında bir süreç anlatılıyor. For artı süreç var. O sürece bakarak birçok seçeneği eleyebiliyorsunuz zaten. Belki bu soruda biraz zorlanmış olabilirsiniz. Without bu sorunun içerisinde olabilir. Şimdi prep'lere geldiğimizde bir kere arkadaşlar, yani şu soruyu çok rahat çözersiniz. Niye? Bir şey üzerine üstünlük ve inferior to defalarca defalarca gördüğünüz bir şey. İkincisinde ise arkadaşlar across France vardı, in France vardı. İkisi uygun ama orada into'ya bizi götüren şey entry kelimesi. Entry into olacaktı. Buradan yürümek gerekir. Şimdi bağlaçlara geldiğimizde yani prep'lerimiz bu sınavda kolaydı, zor değildi. <clears throat> Bağlaçlara geldiğimizde while'da çok net bir zıtlık vardı arkadaşlar. Unless'te bu unless sorusu benim dün Telegram grubumuzda paylaştığım 21. soru vardı ya arkadaşlar. O sorunun hemen hemen bir benzeriydi. Yani o soruyu videonun çözümü izleyen arkadaşlar belki daha rahat çözmüş olabilirler. Oradaki unless kullanımının bir benzeri verilmişti burada. Burada unless ile although arasında kalmış olabilirsiniz arkadaşlar ama although anlamca buraya oturmuyor. Bir because'umuz vardı. Dün yine testi çözerken vurguladım. Daha seyrek gördüğünüz bağlaçlara odaklanın. İşte regardless of, in terms of, by means of gibi, instead of gibi, yani daha seyrek gördüğünüz bağlaçlar soru olarak geliyor ve gelecekler. Not only but also ifadesi kolaydı. Arkadaşlar yani burada ilk 16'da Yani maksimum iki tane hata ile çıkabilirsiniz. Maksimumu da daha fazla hata yapmamamız gerekiyor. Şimdi cloze testlere geldiğimizde bir Polaroid fotoğraf, Polaroid makinalarla ilgili bir pasaj vardı. Burada arkadaşlar although ifademiz vardı. Aslında bu netti. Burada bir sıkıntı yoktu. Bir due to'muz var. O da son sorumuz herhalde. Due to the advent of digital cameras. Dijital kameraların gelmesinden dolayı diye bir ifade vardı. Available vardı ama çeldiricisi pek yoktu. Kelime sorusu olarak erişilebilir, ulaşılabilir olduktan sonra makineler. Yine head verb yapısında üstteki cümlede bir past ifade vardı. 6 yıl öncesinde bunu geliştirmiş, 6 yıl önce patentini almış diyerek geçmişten daha geriye sıçrama yaparak head verb 3'e gittik. Buradan 5'te 5 çıkmanız gerekiyor. Sadece burada şurada takılmış olabilirsiniz. 60 seconds ifadesine at mi with in mi diye düşünmüşsünüz ama in 60 seconds olur, at olmaz. Bu da biraz kulak aşinalığı, 60 saniye içerisinde olacaktı. Bu mobil takvimlerle kağıt takvimlerin karşılaştırmasını yapan bir araştırma vardı. Bu pasaj biraz karıştırmış olabilir kafanızı. Mesela burada bağlaç sorusu olarak then ifadesi verilmişti. Sonra anlamında arkadaşlar. However düşünenleriniz olabilir. Bir thanks to'muz var. Schedule plan program vardı. Belki zorlanabilirsiniz. To employ'umuz var. Bir de by artı verb ing'imiz var. Yani bu cloze test'te belki bir ya da iki yanlış yapmış olabilirsiniz. Şimdi çeviri sorularına geldiğimizde arkadaşlar, yani although'larımız, because, problem, önlem yapılarımız, bağlaca bakan, mesela bağlaca bakan dediğim şu, mesela soru kökünde bir if cümlesi vermiş, bir unless cümlesi vermiş. Bir kere seçeneklerin ikisinin içinde present perfect var. Direkt yapıdan eleniyor. Yani anlamla değil, yapıyla elenen seçenekler var. Referans ifade takibi yine olmazsa olmazımız. Yani cümle tamamlama sorularında bir soruda, hani maksimum iki soruda zorlanmış olabilirsiniz. Daha fazla değil. Çevirilere geldiğimizde bir çeviri sorusunda yakındı cevaplar. İngilizceden Türkçe'ye çevirdi ama diğer 5 soruda ana cümlenin öznesi ve yüklemini bularak rahat bir şekilde cevaba gidebiliyordunuz. Bu diş sıkma ile alakalı paragraflara gidelim. Bruxism ile ilgili bir pasajımız vardı. Öncelikli olarak bir paragraflara genel olarak bakalım. Kıymetli arkadaşlar, işte Yeşil Devrim var, salya ve yakınlık var, Mısır'la ilgili var. Bir de işte deniz biyolojisi ile ilgili pasajlar var. Bir kere bu pasajların hepsi, belki salya ve yakınlıkta biraz kafanız karışmış olabilir. Hepsi anlaşılabilir pasajlardı. Yani çok teknik, aşırı teknik pasajlar değillerdi. Anlaşılabilir pasajlardı. Bu pasajları eğer anlayamıyorsak kelime ve okumada sıkıntılarınız var demektir. Yani bunu YÖKDİL'e ve YDS'ye kadar halledin. Nasıl halledin? Okuma stratejileri artı WordUp kelime okuma programlarına yüklenin arkadaşlar. Kelime açığınızı, okuma açığınızı gidermeniz gerekiyor. Şimdi Paragrafları anlıyorum hocam ben. Gayet güzel anladım. Ama sonuç geliyor. CİMER'den yanlışlarımı istiyorum. Yani paragrafta 20 soruda 8 yanlış, 9 yanlış, 6 yanlış, 10 yanlış geliyor. Ama diyorum ki ya nasıl çok rahat işaretledim. Bunun sebebi şu arkadaşlar. ÖSYM'nin paragrafları anlaşılır gelse bile seçeneklerde çok fazla tuzak var. Ve bu tuzaklara düşüyorsunuz. Bu tuzaklara düşmemek için ne yapmak gerekiyor? Bol miktarda deneme, bol miktarda deneme test çözmeniz lazım. Nasıl deneme çözeceğiz? Bir kere sınav seviyesi ve üstünde olacak. Birincisi Ankara Dil Akademisi deneme sınavı kitabı 1, 2, 3 diye. Bir daha önceki yaptığımız denemeler olduğu için 2 ve 3 eğer hani kağıt olarak istiyorsanız elinizde çözecekseniz YDS deneme sınavı kitabı 2 ve 3 video çözümlü çözeceksiniz, çözümlü izleyeceksiniz. EYDS formatında çözmek istiyorsanız eyds.org sitesine gidiyorsunuz. Burada EYDS formatında çözebilirsiniz denemeleri. İkincisi soru çözüm kamp. Özellikle belli bir puanda sıkışmış arkadaşlar soru çözüm kamplarını takip edin. Biz 11 Mart'ta soru çözüm kampına başlayacağız. 11 gün sürecek. 10 gün 40'ar sorudan oluşan mini denemeler çözeceğiz. 11. gün sınavdan önceki gün cumartesi ise 5-6 saatlik yoğun bir kelime çalışması yapacağız arkadaşlar. Soru çözüm kampı 4'ü kullanacağız. Daha önce soru çözüm kampı 4'e katılmış olan arkadaşlar varsa onu tercih etmek yerine 5, 3, 2, 1'den birini kullanabilirsiniz ama son 10 gün için bir soru çözüm kampını mutlaka takip edin. Neden? Çünkü soru çözüm kampında biz o soruları hazırlarken özellikle sınavda ÖSYM sizi nasıl tuzağa düşürür, onu deneme sınavlarında o soru çözüm kampındaki testlerde uyguluyoruz ve mümkün olduğunca sizi bu tuzaklara düşürüyoruz ki burada tuzağa düşün, hata yapın, birlikte çözelim, öğrenin, sınavda aynı hataları yapmayın. 15 Şubat tarihi itibariyle bu yeni yapacağımız soru çözüm kampının duyurularını yapacağız arkadaşlar. Takip ederseniz sosyal medya hesaplarımızdan zaten göreceksiniz. Şimdi paragrafları bir detaylandıralım. Bruxism ile ilgili bir paragraf vardı. Arkadaşlar anlaşılır bir pasajda, yani çeldiriciler çok kuvvetli değildi. Çok takıldığınızı düşünmüyorum. Green Revolution dediği Yeşil Devrim Meksika örneğinde verilmiş bir pasajdı. Burada Meksika örneğinden bunun başka dünya ülkelerine karşı kaydırılması, başka dünya ülkelerinde de uygulanmasından bahsediliyordu. Ama şeydi, yani soru kökleri netti. Pasajda gidip yerini buluyorduk. Seçeneklerde klasik ÖSYM tuzakları var. Her zaman olacak. Bu zorluk seviyesinin altında YDS sınavı beklemeyelim. Yani yazılı YDS bundan bir tık daha kolay olabilir. Ama ya bu aşırı derecede zordu, İşte Mart'ta çok kolay bir sınav gelir beklentiniz olmasın. Ona göre hazırlanın.
Salya ve yakınlıkla ilgili bir pasaj vardı arkadaşlar. ÖSYM bu tarz paragrafları seviyor. Yani işte aynı kaşıkla yiyen insanların işte evde bir bakıcıyla, anne babayla birlikte bebeğin aynı kaşıktan, aynı çataldan yemesi, salyayı paylaşmasıyla o kişiyle arasında bir yakınlık bağı kuruyor ve onun kendisiyle ilgilenmesini bekliyor. Bunu anlatan bir pasajda. Ama bu tarz pasajlarla ilgili şöyle söyleyeyim. Deneme sınavlarımızda, soru çözüm kamplarımızda o kadar çok benzer pasajlar var ki yani buradaki geçen kelimeleri görmek, hatırlamak, bilmek çok önemli. Mısır'la ilgili bir paragraf vardı arkadaşlar. Mısır'la ilgili paragrafta da <clears throat> Mısır'ın eşsiz benzersiz olduğu ile bir soru vardı. Sebebini sormuş. İşte hep Mısır medeniyeti hep aynı yerde kalmış diye bir soru vardı. Tam soruları şu an hatırlamıyorum ama hani paragraflar önceki sınavlara göre daha hafifti arkadaşlar. Bir deniz biyolojisi ve denizaltı madenciliği ile alakalı, antibiyotikler, orada ilaçların elde edilmesiyle alakalı. Aslında bunlar derslerde çok fazla değindiğimiz şeyler, konular. Akademik metinler üzerinden çeviriler yapıyoruz, testler çözüyoruz. Yani hani buradaki grupları takip ettiyseniz zaten bu kelimelere aşina olursunuz. Burada bir tane paragraflardan birisinde şeyle ilgili, sanırım salya ve yakınlıkla ilgili paragrafta mı? Oradaki yazarın düşüncesi neydi? İşte oradaki salya provide insight diye bir ifade veriyor. Yani ne yaptığını söylemiş bize. Appreciative diye bir ifade vardı. Anlayan, takdir eden anlamında kullanılan bir ifade. Orada anlama ilişkisinde provide insights diye bir kelime sağlıyor. Belki burada biraz zorlanmış olursunuz. Çünkü kelimeler de biraz şeydi. Çeldiriciler de biraz tuhaftı. Belki bu soruda zorlanmış olabilirsiniz. Ama diğer paragraflarda bir sıkıntımız yoktu. Diyaloglarda arkadaşlar üst ve alt bağlantıları, hani o diyaloğa giriş yaparken konu limit yorum yaparak geliyoruz ya arkadaşlar. O alt üst bağlantıları daha belirgindi. Ama bu sınav ağırlıklı böyle iklim değişikliği, küresel ısınma ağırlıklı gitmiş bir sınavdı. Onu belirteyim. Diyaloglarda ben böyle çok böyle sıkıntılı bir soru görmedim. Belki bir soru da olabilir arkadaşlar. Şeye geldiğimizde restatement sorularında hep söylediğim gibi soru kökündeki miktar, sıfat, zarf, modal seçenekte var mı? Seçenektekiler soru kökünde var mı? Zıtlık bağlacı takibi olmazsa olmaz. Soru kökündeki zıtlık bağlacı seçenekte karşılanmış mı? Bunlara bakacaktık arkadaşlar. Yani şeyler, cümleler çok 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 uzun değil de daha rahat eşleştirme yapılabiliyordu. Yani restatement'ta çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Paragraf tamamlamada Yine konu limit yorum yaparak gidiyoruz. Belki burada bir soruda zorlanmış olabilirsiniz. Roma rakamlarında da bir ya da iki soruda kararsız kalmış olabilir misiniz? 4 mü 5 mi, 4 mü 5 mi diye. Yani bu anlamda yine konu limit yorum yapmanın önemi çok önemli arkadaşlar. Oradan gelirsek işimiz daha kolay olur. Şimdi sınavlar herhalde biraz sonra açıklanır diye düşünüyorum. Kıymetli arkadaşlar, bugün ayın 11'i, neredeyse 2 hafta var YÖKDİL'e. YDS'de işte 1,5 ay gibi bir süre var. YÖKDİL'e girecek arkadaşlar. Bundan sonraki süreci deneme sınavı çözerek geçirelim. YÖKDİL deneme sınavı kitapları, fen, sağlık, sosyal 3 tane kitabımız var. Video çözümlü bunlar. Mutlaka çözüp çözümlerini izleyelim. Burada çözümleri yaparken, çözümleri izlerken sadece yanlışlara bakmayın. Tamamını izleyin. Bir de tekniği oturtmak amacımız. Yani bir deneme sınavının çözümünü, bir soru çözüm kampının çözümünü izlerken oradaki amacımız çeviriyi yapmak, kelime öğrenmek değil. Önceliğimiz hep hoca teknik olarak soruya nasıl baktı, seçenekleri nasıl eledi, bunlara odaklanmak gerekiyor arkadaşlar. İnşallah herkes hedeflediği puana ulaşır arkadaşlar. Takıldığınız bir şey olursa yine ankaradil.com web sitesi üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Oradaki iletişim numaralarından arkadaşlar bizlere ulaşmanızı sağlayabilir. Tekrar geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.